Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlerle biraz cümlenin öğeleri bulalım. Cümlemize bakalım.
Bir akşam İsmail Molla, Atiye ve Behçet üçü sohbet ederken İsmail Molla Mahur Beste adlı bir besteden bahsetmek istiyor. Behçet ona mani oluyor ve kitaba adını veren Mahur Beste çıkıyor karşı.
Öncelikle ilk cümlemizin yüklemini tespit edelim. İstiyor yüklem. İsteyen kim? İsmail Molla benim gerçek öznem. İsmail Molla ne istiyor? Buradan buraya kadar benim belirtisiz nesnem oluyor. Mahur Beste adlı bir besteden bahsetmek. Ne zaman istiyor İsmail Molla? Bir akşam sohbet ederken. Bu da benim zarf tümlecim oluyor dostlar. Şimdi gelelim ikinci cümleye. İkinci cümlemi de ben ne olarak görüyorum? Aslında bağlı cümle olarak görüyorum. İlk kısmımda mani olmak benim yüklemim. Mani olan kim? Kim mani oluyor? Behçet benim öznem. Behçet kime mani oluyor? Neye mani oluyor? Ona mani oluyor. Benim dolaylı tümlecim ya da yer tamlayıcım. İkinci kısma bakıyorum. Çıkıyor benim yüklemim. Çıkan ne? Kitaba adını veren Mahur Beste. Buradan buraya kadar benim öznem. Nereye çıkıyor? Karşımıza çıkıyor. Bu da benim dolaylı tümlecim.